Ve Çapa'nın gururu Doktor Ayşe. Kimden bahsettiğimi herhalde anladınız. 13 yıl hapsi isteniyordu ama 5. duruşmada tahliye edildi. Hani bir dönem herkesin çok konuştuğu sahte doktor Ayşe Özkiraz'dan bahsediyorum. Söylediği yalanlara artık kendisi de inanıyordu ve doktorculuk oyununda emin olun şeytana bile şapka çıkartırmıştı. Madam Matruşka'ya tahliye kararı çıktı.
En uzun ameliyatım 6,5-7. Mideyi tamamen kaburgadan açtığımızda 8 saate kadar uzayabiliyor.
Söylediği yalanlara artık kendisi de inanmaya başlamış, doktorculuk oyununda şeytana bile şapka çıkartmıştı. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu sahte doktor Ayşe Özkiraz'a 5. duruşmada tahliye çıktı.
En uzun ameliyatım 6,5-7. Mideyi tamamen kaburgadan açtığımızda 8 saate kadar uzayabiliyor.
Madame Matruşka lakaplı Ayşe Özkiraz'ın ailesine, arkadaşlarına söylediği yalanlarla başlayan hikayesi, inandırıcılığını arttırmak için yaptırdığı sahte plaketlerle, sahte kimliklerle devam etti.
Ben tıp fakültesindeyken 24 saatlik bir ameliyat bile vardı. Tabii ki bu hop giriyorsun, saatlerce vakada olmuyorsun. Belirli sürelerde ara veriyorsun, kahveni içiyorsun.
Çerkezköy'deki hastanede hastalarla görüştü, ameliyatlara girdi. Hatta doğum günü kutlaması yapıp yalandan kendisine Çapa'daki doktorlardan geliyormuş gibi çelenk bile gönderdi. Acil serviste nöbete kaldığını göstermeye çalıştığı fotoğraflar çektirip tıp öğrencilerine sahte deneyimlerini bile anlattı.
Ben tıp fakültesindeyken 24 saatlik bir ameliyat bile vardı. Tabii ki bu hop giriyorsun, saatlerce vakada olmuyorsun. Belirli sürelerde ara veriyorsun, kahveni içiyorsun.
Bu yalanlarıyla çevresindeki herkesi kandıran sahte doktor Ayşe Özkiraz'a resmi belgede sahtecilik, özel belgede sahtecilik ve yetkisiz hekimlik suçlamalarıyla dava açıldı. 13 yıla kadar hapsi istenen Özkiraz, Çerkezköy 5. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki 5. duruşmaya SEGBİS sistemiyle katıldı.
Ben gerçekten çok pişmanım. Dersimi aldım. Psikoloji olarak çok kötü durumdayım. İlaç tedavisine başladım. Ailem ve kardeşlerim alay konusu oldu. Yaptığım hatanın bir bedeli olduğunu biliyorum. Sizler de uygun görürseniz sağlığım ve eğitimim için tahliyemi talep ediyorum.
Mahkeme özel belgede sahtecilik suçundan verdiği bir yıllık cezada hükmün açıklanmasını geri bırakarak Özkiraz'ın tahliyesine karar verdi.